İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda 14 Mart Salı ve 15 Mart Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi son 16 turu rövanş karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Şimdi bunlar rövanş karşılaşmalar olduğu için de daha fazla kurgu yapma ihtimalimiz var. Teknik direktörler de bizim gibi kuruyordur muhtemelen. Inzaghi'nin kurduklarını düşüneceğiz. Ancelotti neler düşünecek, Klopp neler yapacak acaba? Yani bir 15 dakikanızı en kötü alırım diye tahmin ediyorum ama eğer ki pazar günü bültenimiz gibi, pazar programımız gibi geçerse de 15 dakikayı aldığımıza değecektir herhalde. Tabii pazar günü şöyle geçti böyle geçti anlatırken güzel ama cumartesi çok kötü patladık. Verdiğimiz kuponlarda, maçlarda büyük sıkıntılar çıktı. O anlamda da sizlerden özür dilemek istiyorum. Her zaman söylüyoruz, kahin değiliz tabii ki ama bu sefer hakikaten çok başarısız bir program olmuş. Bu anlamda da gerçekten çok içten dileklerimle sizlerden özür diliyoruz. Allah'tan pazar günü programı çok güzeldi. Ana kupon geldi. Korner kuponu hele son dakikada Roma maçında korner kullanıldı. Maç bitti, o korner sayıldı. Son anda korner kuponumuz geldi. Verdiğimiz sistem kuponu artıya çıkardı bizleri. Tabii o maçları tekli değerlendirenler olmuş. Güzel paralar kazanıldı. Bir tek ne oldu? Manchester United'da ev 1.5 veya 2 yarıyı da kazanır demiştik. Casemiro kırmızı gördü, iş bozuldu. Bir de sabahtan Ankara Gücü karşılaşması ikinci yarı daha çok gol olur demiştik. Penaltısı falan verilmedi Alanya'nın. Penaltı da değildi galiba gerçi. Hani bahanelere sığınmamak lazım. Ama haricen ne verdiysek büyük büyük oranlarıyla geldi. Kuponlarımız da geldi. Tabii ki yaraları sarabildiysek ne mutlu sadece demek istiyorum. Ve hızla da maçlarımıza geçelim dostlar. Vakit çalmayalım çünkü birazcık bu maçlarda galiba vakit çalacağız. Ne yapacağız? Hem Salı'nın hem Çarşamba'nın Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Başakşehir maçı var çarşamba günü. İlaveten de Salı'ya bir tane de Championship kuponu yapalım diyoruz. Ve hızlıca başlıyoruz. 14 Mart Salı'dayız. Manchester City Leipzig mücadelesi var. İlk maçı biliyorsunuz zaten 1-1 sonuçlanmıştı. City kazanır falan diyenler yatmıştır. Biz ana kuponumuzda o gün City ilk yarı gol atar demiştik, gelmişti. Ama artık iç sahadalar, Etihad'dalar. Yani işler bayağı bir değişecektir. Hatta muhtemelen Leipzig diyordur ki ya o iç sahada acaba hiç gol atmasa mıydık? Yani iş oralara kadar gelebilir. Manchester City eğer ki oynarsa, ki oynayacaktır çünkü Guardiola'nın alamadığı tek kupa hala bu. Bu maçı bayağı bir koparırlar diye düşünüyorum dostlar. Beklentilerim fazla. Beklentilerim hep Manchester City tarafında. Ki yurt dışında mesela City turu geçerler, City kazanırlar falan alınabilir ama biz tabii o oranları alamayız. Burada City kazanın oranı 1.29 bize gelmez. Ne yapacağız o zaman? Şöyle bir senaryoları gözden geçirelim. City diyelim ki yanlışlıkla bir tane gol yedi. İkinci yarıda onu çıkarır, 2-1, 3-1'lere kadar maçı götürür diye düşünüyorum. Ya da City ilk gol atarsa ne olacak? Leipzig mecburen açılacaktır. Açılırsa City 2'yi de atar, 3'ü de atar. Asıl beklentim bu zaten. 3-0 bir skor ve City'nin haliyle turu atlaması olacak. Buradan neler çıkarırız? En idealini alalım. En ideali Manchester City kazanır ve 1.5 üstü 2-0 skorda bizim olsun. Zaten 1-0 biteceğini açıkçası düşünmüyorum. 1.41'den ideal ana tahminimiz bu olsun. İlaveten iki yarıyı da City kazanır değerlendirilebilir. 2.5 üstünde City galibiyeti değerlendirilebilir. City 3 gol atara kadar da değerlendirmeler yapabilirsiniz. O kısım size kalsın. Skorumuzun oranı bu arada 8.69. Yine skorla paralel isterseniz City Handikaplı kazanır, 2 handikaplı kazanıra kadar da işi götürebilirsiniz. Devam edelim o zaman. Porto Inter'deyiz. İlk maçın senaryosunu şöyle bir anlatayım kısaca. Porto ilk yarı yağmaladı. Bayağı da bir organizasyonlar vardı hücum hattında ama golü bulamadı. Ne oldu? Sonra bir Otavio'nun kırmızısı oldu. Sonra son dakikalar 85-86 Lukaku'nun ayağından bir tane gol gördük. 1-0 orada iş bitti. Ama bu sefer maç Dragao'da. Ne sıkıntımız var derseniz kırmızıyı gören oyuncu çok büyük sıkıntı Otavio. Çünkü Porto'nun değişilmez ve yeri doldurulamaz isimlerinden bir tanesi Otavio. Ne olur burada peki? Önce bir Inter tarafından bakalım. Inzaghi olsan ne yaparsın? 1-0 skoru eline almışsın. Deplasmandasın. Ne yapacaksın? Kapanacaksın. Kontralardan gol arayacaksın. Bunu becerebilecek kadron var mı dersen tabii ki var ama maalesef ayaksız da bir Lautaro ile Lukaku izliyoruz son zamanlarda. Ona rağmen Inter'in gol bulma şansı var. Ne olur o zaman Porto'da cevap verecektir muhtemelen. 1-1'de kalabilecek bir skor. İlk senaryomuz bu. Ya da Porto kayışları iyice koparacak. Ayarsız bir şekilde hücum edecek. Oradan iki tane gol bulup turu bile geçebilir. Bu da başka bir senaryo. 2-0'da burada kalsın. Ya da abi ne olacak? Yine Porto kayışları koparacaktır. Inter yine kontralardan gol arayacaktır ama o fırsatları iki kere de değerlendirme ve o büyük baskınları büyük bir şekilde geri çevirme ihtimali de var. Yani ne oldu skorlarımız? 1-1, 2-0, 2-0. O zaman neye gidelim? 2-3 gole gidelim diye düşündük. 2-3 golün oranı da burada 1.86 açmışlar. Gayet makul bir orandır. Yani 2-3 gole de çok müsait bir maç olduğu için oranı da aslında en ideal 2-3 gol oranında tutmuşlar zaten. Başka ne alırsın derseniz de en fazla kornere gidebilirsiniz. Kornerde nasıl biliyor musun? Hani mesela Porto gitti ilk golü attı mesela. İşi bir anda Inter'e çevirebilirsin. Hani Empoli maçında anlatmıştım ya, en çok korneri gol atanın tersi kullanır diye ki bunu değerlendirenler de olmuş. Empoli kornerlerde öndeydi falan filan, güzel de ekmekler yiyen olmuş. Aynı şekilde burada da değerlendirilebilir ama goller açısından maç canlıda çok daha sağlıklıdır. Yani öncesinde kadrolara göre kestirmesi zor bir maçtır ama 2-3 gol tatlı olacaktır burada diye düşünüyoruz. Canlı demişken, aslında canlı demişken değil, işi buraya getirmem lazım. Öbür türlü bizim ekip kızıyorlar bana. Ne anlatacağım? WhatsApp'tan çok kısa bahsedeceğim. Yine harika bir hafta sonu geçirdik WhatsApp'ta. Gruptaki koca ailemiz de şimdi buraya atlayacaktır ama atlamayın. Bir kısa hani o salı çarşamba gününde neler yapacağımızı anlatayım. Birer tane ideal kupon vereceğiz hem salıya hem çarşambaya. Birer tane de Avrupa mislisi vereceğiz. İlaveten de böyle skor kuponu falan yapıyoruz ya, senede bir gün dediğimiz kupon. Hala gelmedi senede bir gün bu arada. Onun da altını çizeyim ama oynadığımız rakamlar en fazla 10 lira. Hani oldu? Bir kere geldi, hatırlarsınız belki. İkinci yarılara canlı bir kupon yapmıştık. Aşağı yukarı 49 orandı. O gelmişti. Haricen böyle senede bir günlerimizden gerçekten böyle 300-400 oranlardan şimdiye kadar tutturduğumuz yok. Tabii o kadarla kalmayacağız hafta içinde. Ne vardı? Avrupa Basket'te Euro Cup mücadeleleri var. Bir tane de Efes'in mücadelesi olacaktı. Onlara bir tane basket kuponu yapacağız. İki güne de özel olarak. Bir de geceleri de NBA'leri patlatırız. NBA'de de güzel bir seri yakaladık. Sadece pazartesi sabahına mutsuz uyandık. Haricen üst üste cuma, cumartesi, pazar hepsinde NBA kuponlarımız geldi. Böyle gelmeyenleri de niye anlatıyorum? Çünkü gruba geldiğiniz zaman her şey gelecek, her şey tutacak diye bir şey yok. İyi gidiyoruz, güzel kazanıyoruz. Hafta Sonuna mesela cumartesi günü 2000 ile başladığımız kasamızı 3422 yaptık. Yani yaklaşık %70 %80 civarında bir kazanım elde ettik. Sonra o paraları sabahtan çektik. Karımızı çekiyoruz dedik ve pazar günü yine 2000 ile başladık. O 2000'i de ne yaptık babacığım? 3200 yaptık. Yani yine 2 gün üst üste baktığımız zaman %120 bir kazanç sağladık WhatsApp grubunda. Canlılarımız da güzel gitti. Kuponlar da tatlı gitti. Öyle sağdan soldan kuponlar da akabilir, bakabilirsiniz neler yaptık diye. Yani 2 gün üst üste güzel bir kazanım baba. Önemli olan da bu değil mi zaten? Grup ücretinin 3 katını zaten sadece 2 günde almışsın oradan. Devamı sana kar. Tabii ki beraber kazanırız, beraber kaybederiz. Bundan sonra zarara gidebilir miyiz? Gidebiliriz babacım. Görüyorsun Liverpool'da Salah penaltı kaçırıyorsa, Manchester City bir tane atıp bırakıyorsa her şeyi görebilirsin, her şeyi yaşayabilirsin. Ona rağmen işte o canlılar manlılar derken güzel bir hafta sonu geçirme fırsatı bulduk ailemizle. Peki bu aileye nasıl dahil olacağım? Sizlerle beraber nasıl kazanırım, kaybederim derseniz de bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız ismi yine Alternatif Tahminler ya da WhatsApp destek hattımız var biliyorsunuz. Videonun hem açıklama kısmında hem de bıraktığımız ilk yorumda görebilirsiniz. Linki vardır. O linke bastığınız anda ekibimizden direkt olarak biriyle muhatap olursunuz. Orada katılım şartlarını, ücret bilgisini öğrenebilirsiniz. Hiçbirinde bulamadıysanız da www.alternatiftahminler.com, orada kocaman bir WhatsApp destek hattı yazar. Oraya basarsınız, yine linki size verir. Oradan da direkt olarak ekibimizle irtibat kurabilirsiniz. Devam edelim o zaman. Bir tane Championship kuponu var demiştik. Direkt olarak kuponu verelim. Blackpool Queen's Park Rangers mücadelesi vardı. Deplasmanlarda da düzenli olarak gol atabilen bir takımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla deplasmanın 0.5 üstü burada değerlendirilir. Kupona koyulur. Ha tekli alacağım dersen çok da enteresan mesela. 2 golünü de alabilirsiniz ama kupona bir tane şunu alsak yetiyor bizim için. Yanına da Watford maçının 2-3 golünü birleştirelim diye düşündük dostlar. 2-0 veya 2-1 bir Watford galibiyeti bekliyorum ama 1-1'e de maçları her zaman açık İngiltere Championship'in. Dolayısıyla 2-3 gol burada bizleri mutlu edecektir diye düşündük. İkisini birleştirdiğimiz zaman da 2.35 gibi güzel bir oran veriyor. Tekten de değerlendirebilirsiniz Watford'u. 2-3 gol alırsınız. Zaten oradan 1.80'lerde oran alıyorsunuz ama maksat kombine olsun dedik işte. İkisini birleştirdiğin zaman da 2.35 oran denemeye değerdir bence diyelim. Devam ediyoruz o zaman 15 Mart çarşamba gününe geçelim. Aslında mesela bugün Premier Lig'de var ama hiç olmazsa şu Premier Lig'i WhatsApp grubumuza ayıralım diyoruz. Tabii kornerleri falan da değineceğiz. Vermediğimiz şeyleri orada da vereceğiz ama tabii ki videomuzda da en sevdiğimiz, en beğendiğimiz oranları sizlerle paylaşıyoruz ve vereceğimiz maçlarda hayli hayli yetecektir diye düşünüyorum. Bir öncelikle temsilcimize gelelim. Başakşehir 1-1'in rövanşında Gent'i bu sefer iç sahada ağırlayacak. Yine bir ilk maçın özetini geçersek özellikle ilk yarıda çok etkili bir Başakşehir görmüştük ve golü de buldular zaten. Sonra klasik hataları gördük aslında Başakşehir'de ve bu hatalardan bir tanesi golle sonuçlandı. Ona rağmen hala Gent'in deplasmanda üstüne gittiler. Ona rağmen golü aradılar ama maalesef 1-1 ile sonuçlandı. Ha iyi tarafı skorunu vermiştik maçın. 1-1 demiştik. Skorumuz gelmiş oldu. Bereketli olsun.
Şimdi iç sahadayız abicim. Birazcık daha tabii ki hani duygusal mı acaba tam olarak da kestiremiyorum ama oyun bazlı da baktığımız zaman Başakşehir tarafındayız dostlar. Dolayısıyla bahis aradık kendimize. Ne alabilirsek en güzel yırtarız dedik. Burada çok tatlı da bir bahis var. Aslında hani o %33'lük beraberlik 1-2 seçeneğini de 2'ye düşürmüş oluyoruz. Turu kim geçer diye bir seçeneğimiz var dostlar. Bu sefer oranı olduğu için aslında buna girebiliyoruz. Yoksa City'de de var, Leipzig'te de hepsinde var bu oran ama burada güzel de bir oranımız var. Turu Başakşehir geçerin oranı 1.48. İsterseniz bunu da Başakşehir'e güveniyorsanız hani mesela Beşiktaş karşısında Başakşehir'i de izledik. 10 kişi olmalarına rağmen güzel oynadılar. Ve sizler de benimle aynı görüşteyseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gelelim son iki maçımıza. Tabii ki ikisi de Şampiyonlar Ligi maçları. Napoli Maradona stadında Eintracht Frankfurt'u konuk edecek. Tabii ki bu maçın skorunu da sizlere soralım. Skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu sefer bilen yine 3 kişiyi katıl VIP grubumuza alalım ve bir ay boyunca misafir edelim. Skorlarınızı bol bol yazın. İsterseniz o sahte profillerden falan hiç fark etmez bizim için. Asıl olan gerçekten sizin yazmış olmanız olacaktır. Bu arada çok da komik bir şey oldu. Geçen de Beşiktaş maçının skorunu sizlere sormuşum. Maç bitmiş arkadaş. Hani maç bitmeye çok yakın zamanda böyle skorları yazan kurnazlar oluyor. Yazıyor skorunu. Tabii biz anlıyoruz. Düzenlendi oluyor veya bir saat önce falan yazıyor. En son abi Beşiktaş maçında maç bittikten sonra yazmış adam skoru, gitmiş 3-0 yazmış. İnanamıyorum, gerçekten çok enteresanlar. Bak unuttum bu arada, beğenileri yapın dostlar. Onlar da çok önemli. Gerçekten unutuyorum bunları da söylemeyi. Tam alışamadım aslında hala belki de 3 sene geçmesine rağmen. Hadi şunu yapın, hadi bunu yapın değil. İçinizden geliyorsa yapın tabii ki. Bizlere faydası olduğunu bilerek yapın tabii ki. Tabii işin sonunda da beğeniler şöyle tatlı olduğu zaman beğeni kuponu da yapıyoruz. Onun için yapın tabii ki. Fark etmez ama tek taraflı menfaat olmasın. Bizler için de yapın gerçekten bu beğenileri. Diyelim maçtan bahsediyorduk. Avrupa'nın en iyi takımı diye bahsediyorum Napoli'den sezon başından beri. Çünkü ne yaptılar? Liverpool'u yendiler. Ligde zaten esiyorlar, geçiyorlar. Muhtemelen artık lig bizim tarafımızca bitti. Çünkü yani kazanılmış bir şampiyonluk da göz önünde duruyor bence şu anda. Ne var? Bir hedef daha var. Yaparlar mı? Spalletti'nin buna gücü var mı derseniz bu kadroyla, bu oyunla var. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu belki de hala mümkün. Tabi burada her şey çok daha farklı dostlar. Yani çok büyük takımlar var. Oynamadığın, alışık olmadığın oyun sistemleri ve kadrolar var karşında. Ama Napoli gerçekten çok iyi oynuyor. Şimdiye kadar bir tane mağlubiyet aldılar. O da Anfield'da zaten grup birinciliği garantilendikten sonra oynadıkları karşılaşmada mağlubiyet aldılar. Dolayısıyla beklentilerin çok üzerinde bir Napoli izliyoruz bu sene. Peki burada ne olur? Aslında bu kadar anlattıktan sonra cevabımız basit. Burada Napoli kazanır diye düşünüyoruz dostlar. Maç sonucu 1'e de 1.40 oran açılmış. Bence gayet güzel. Bunu da alalım. Bunu da mesela ideal bir kupon yapacaksanız değerlendirebilirsiniz. Hani hatta yapmış olalım bir tane. Napoli kazanır, Başakşehir turu geçer. Birleştir 2.06 falan bir oran alırsın. Bence denenebilir. Bence oynanabilir. Çok fazla oynamayalım tabii ki. O gün beğeni kuponumuz gelirse ona da bir değerlendirme yapabiliriz ama şimdilik bunlar tatlı olacaktır. İlaveten maçta beklentim yine 2-0 bir skor. İsterseniz bununla paralel handikaplı Napoli galibiyeti de değerlendirebilirsiniz.
Diyelim ve gelelim son mücadelemize. Real Madrid bu sefer Bernabeu'da Liverpool'u ağırlayacak. İlk maçı zaten anlatmak istemiyorum gerçekten. İzlemediyseniz hiç olmazsa özetini izleyin. Yani buradan spoiler vermek istemem izlemediyseniz. Muazzam bir karşılaşmaydı. Detayını hakikaten vermeyeyim ki izleyiniz. 5-2 skorla sonuçlandı. Bir tek onu söyledik. Liverpool açısından değerlendirelim. Tabii ki arada 3 fark olduğu için baskın tarafı Liverpool diye göreceğiz. Topu tüfeği alacaklar. Ne yapacaksak yapalım diyecekler. Gerekirse 3 tane daha yeriz en kötü. Ne olacak diyecekler. Sonuçta Anfield'da yemişsin. Burada yesen ne olur? Zaten ligde de sürünüyorsun. Gidiyorsun 9 tane attığın Bournemouth'a, burada bir tane gol atamıyorsun. Üstüne bir de gol yiyorsun. Bir de penaltı kaçırıyorsun. Liverpool şu anda o halde babacım. Ama ne olur? Oyun bazında baktığımız zaman tempolu bir oyun göreceğiz. Özellikle Liverpool'un baskın olduğu bir oyun göreceğiz. Bu da bize neyi getirir? Hani o tempoyu yakalamışken kornerlere gideriz. Açarlarsa öyle başlayayım. 8.5 üstü korner denenebilir. Açmazlarsa 9.5 üstüne varız. İlk yarı 4.5 denenebilir. 10.5 üstü korner denenebilir. Artı 12 kornerlere kadar bu maçta gidilebilir diye düşünüyoruz. İlaveten şunu da söyleyeyim. Real Madrid de çok iç açıcı bir konumda değil. Hani Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki bambaşka oynuyorlar. Bunu da kabul ediyoruz ama tarafımızı sorarsanız burada birazcık daha Liverpool tarafındayız. Çünkü ne var? 3-0 eline almışsın zaten. Real Madrid biri de yese saldırmayabilir. Hani mantıkta muhtemelen Ancelotti ben olsam hani derim ki 3 tane atmışım, 3 tane yemeyeyim. O bana yetecektir. Gerekirse de 2-0 yenileyim babacım. Değişen bir şey yok. En fazla galibiyet primini alamıyorsun. Ama turu geçtiğin zaman yine tur primini zaten alacaksın diyelim ve bitirelim o zaman. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. İmkanınız varsa WhatsApp grubumuza bekleriz dostlar. Beğenileri zaten çok sonlarda söylemiştim. Yaparsanız seviniriz. Bir de skor tahminlerinizi yazarsanız sizler için de faydalı olacaktır diyoruz. O zaman sloganımız da gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.